Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Kahoot nedir ve nasıl kullanılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız sizler takipçilerimizle birlikte. Kahoot, internet bağlantısı olan herhangi bir akıllı cihaz vasıtasıyla erişilebilen oyun ve eğlence tabanlı öğrenme portalıdır. Yani Kahoot'un öğrenmeyi oyunlaştırarak kolaylaştıran bir platform olduğunu söyleyebiliriz. Kahoot ile yer ve zamandan bağımsız olarak dünyanın herhangi bir noktasından bulunan kişilerle oluşturduğunuz yarışmalar vasıtasıyla ulaşarak öğrenmelerini kolaylaştırabilirsiniz. Yani Kahoot'un temel anlamı yarışmalar yaparak bilgi hazinesini öğrencilerin genişletmektir. Bunun da sizlere aktarımını gerçekleştirmiş olduk. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.